Bak
Selam arkadaşlar. Bugün Leon oynayacağız.
alo soluyum hala bak.
Tekrar tekrar konuşamadım.
Realite lazım ve zaman dar.
Konuşamıyorum niyetler buraya.
Cowboy Rider'da standartlar.
Bugün Leon oynuyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Amaç yamaçlardan daha high.
Rica ederim.
Alo soluyum hala.
Video çok güzel olamayabilir de olabilir de.
Perde kapalı, geride kaldı.
Kaldı. Teşekkür ederim.
Alo soluyum hala.
Eğer güzel oldu olmadı derseniz de üzülmeyin.
Perde kapalı, geride kaldı.
Zaten alıştınız.
Çok ateşli birkaç yılım, sıcak cadde koş gel harıl harıl.
Onlar bir şey olmaz.
Geriye gitmedim, daha derine daldım. Gökle barıştı yıldızım, yükseğe manzaraya alışmadım. Dünyada cennet varsa yerimi aldım.
O dili var. Dili gel lan.
Soloyum hala, parayı tıpkı Afrikana. Sahnedeyim, dans ederim Made in Ghana.
Frank'i görmedim.
Soloyum hala, ardımızda bıraktık birçok iz, artık sorun yaşamam yolu bulmakta.
Frank'i görmedim chat. Chat diyebiliyorum. Berat hep yayın yapıyor.
Alo soluyum hala bak.
Ben de hep chat diye konuşuyorum.
Realite lazım ve zaman dar.
Size chat demek istiyorum diyebilir miyim?
Cowboy Rider'da standartlar.
Biz bu oyunun yüklemesini de atacağız.
Amaç yamaçlardan daha high. Alo soluyum hala.
Aa, Piper'ımız var.
Perde kapalı, geride kaldı.
Bir de kaldı.
Alo soluyum hala.
Yat aşağı.
Perde kapalı, geride kaldı.
Arkadaşlar Leon'u on beş veya yirmi yap yapmaya çalışıyorum. Kesin gel.
Dikenli güller sevilir, dikil başımda diril. Şehir tamamen sinir, sihirim tutabilir. Bunu yazan ellerim birini boğabilir. Tüm iyi niyetlerim sende kalabilir. Ne kadar her şey en iyi bir ben bir de annem bilir. Kesildi pençelerim, kayalardan kayabilirim. Yukarı baktığımda ansızın karşımda belir. Burada bir şeylere aitim, kim o kim bilir.
Öldün çık.
Mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda.
Sen benim klonunu öldürürsem ama senin gerçeğini öldürürüm.
Ya erir damla damla, erir damla damla.
on bir yüklü Gareth Bale golcülere
Ah, mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda.
golcüler için teşekkür ederim. Matematik içinde gol.
Ya, erir damla damla, erir damla damla.
Ben de hocaya dedim hocam Gareth Bale çağırabilir miyiz dedim. O da hem bedenimize giren bir hocaydı.
Bir Marley kaseti eşlik eden Marley kaseti.
Poyraz ne diyorsun saçmalama oğlum filan dedi.
Topladı cesedi, topladı uyanan cesedi.
Sınıftakiler de aga be Gareth Bale, Gareth Bale filan dediler.
Ejderha kükredi kafamdan içeri kükredi, yakalayamazdı beni. Şimdi salmaz oldum altından kafam kalbim platin atmaz eğer böyle giderse. Zaten atmaması ilgini çekmedi nedense. İki kaldırım daha büyük Dev gibi plazalardan iki kaldırım izlettim dev gibi plazmalardan.
Gol sorusu çıktı. Ka- neydi? Morphe Kampüs'ten.
Yakamadım bir çakmak şu sokakta kaçmalardan.
Denizli Eren Minel golf oynuyor.
Hayatın kötüyse olur tutkular paralanan.
Biri birinci turda on atıyor.
Na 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 tuz basıyorsun yarama. Sahil deniz para yokken de olayı kavramıştık bak iyice biz.
İkincide de Deniz Minel, ikisi de erkek.
Acıdan kederden vakit bulamadım. Hanginizse ondan özür dileyemem.
Konuş derken öldüm.
Bu eskilerle hiç mutlu tanışmadım.
Bir şey olmaz.
Seni sevindirebilirim diyemem.
Öyle yani. Sonra
Mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda.
öyle. Sonra ne, nerede kalmıştım?
Erir damla damla, erir damla damla.
Ölüyorum diye sustum. He, sonra on iki ona on mu ne yapmış?
Ah, mum gibi yanar çocuklar bu yağmurda.
on kere atmış, on kere onu da girin falan. Deniz Eren de sekiz yapmış.
Erir damla damla, erir damla damla.
Herkes diyor. Hoca bile e, Deniz diyor. Ama cevap Eren'miş. Eren'miş cevap. Sonra ben de hocam bence yanlış. Gareth Bale'i çağır, o iyi bilir dedim. O da çocuğum saçmalama, o emekli oldu falan dedi o gün arkadaşlar. Sonra ne? Ölüyordum. Vurma oğlum, vurma. Y B J'yi koyabilirsek koyalım sana. Gel lan, yakalayabilecek sanki. Bot. Adam ölümsüzlük açmış.
Randevu randevu, saat kaçta neredeysen.
Adam ölümsüzlük açmış ama hile.
Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Kesin hile, kesin hile.
Yalan ve yalancı gibiydik senle ben. Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Randevu randevu, saat kaçta neredeysen.
Ben bunun aksesuarını çok seviyorum.
Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Onu.
Yalan ve yalancı gibiydik senle ben.
Dynamite abi ne yaptın?
Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Öldüm.
Her şeye bir fikrin var, bu hayata dair hiçbir fikrin yok.
Ya Dynamite'ların hızlı gücünü hiç sevmiyorum.
Yara ve savaşın pahalı arabalar, hiçbir kapreyi içine bindiresim yok.
Spike var, Spike'a da alabilirim.
Ne olup ne biter emin o haberim var. Midemi bulandırır hiç sindirisim yok. Hepsinin bahsettiği kadar parası var, hiçbirinin benim kadar büyük indirisi yok.
Ağlama oyna.
Uzay, yatağımda gecelerimde tuzak. Uzay,
Dynamite daha yeni sen beni öldürdün, ben de şimdi seni öldürdüm.
uzay, yatağımda gecelerimde tuzak.
Uzay, ben haricinde hepinize uzak. Randevu randevu, saat kaçta neredeysen? Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Hocam hile.
Yalan ve yalancı gibiydik senle ben. Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Randevu randevu, saat kaçta neredeysen? Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Yalan ve yalancı gibiydik senle ben.
Mortis oynasana.
Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Mortis ben onlar gibi enayi bir karakter değilim. Ay. Beyin yaktım. Abiniz beyin yakıyor.
Sen olur biter gözüm önümde. Hızımdan ödün yok geri gelecek. Kazan kazan günün sonunda. Çok sorusu var beni görünce.
Selam. Gel çık çık gel çık. Gel çık la çık acıdım. Gel çık acıdım. Gelmezsen ben öldüreceğim. Acıdım bak vurursan öldürürüm. Lan gel lan. Seni ben ortada bekliyorum. Arkadaşlar bakın iha takım olmadı.
Getir onu aç fermuar lastiklerin paralara benim gibi bağlı.
O benden yüklü olsa acaba bana yapar mıydı?
Kalitemi kaldıramaz beş dakikada yaparım akvar gibi mavi. Şişeleri kapladı kuarsan kaliteli pop pop saç baba pahalı.
Ben hep yardım severim.
Mütevazi görün şampanyayı beşlerim içerideki ilk dakikamla. Patladım o kafamıza su içer gibi çekiyorum şatları dağıtım.
Ama
Canımı istediğim bende ve Blake gibi deşiyorum sözleri kanlı.
yüklü de olmasam kupa bile veririm.
Okuyorum seni gözlerinden yakalarım ben bir sinek gibi anı.
Ama maalesef
Bizden başkası yok düetimiz yok geberirim savanaya sağlık.
lan Belle yani Hammer Homer.
Yüksek suda swim, swim, swim. Bilinmez tependen.
Arkadaşlar neden Homer dediğimi anlayanlar için bu oyunda bu Surge Brawler olduğu için şey oluyor.
Kuzeyden bizim penguen. Yüksek suda swim, swim, swim. Yüksek suda swim, swim, swim.
Belle var ama adı efsanevi bir karakter.
Bilinmez tependen.
Homer.
Sonra bir de onu daha yeni iki videom video daha atacaktım.
Kuzeyden bir penguen, yüksek suda swim. Ekip şaka şaka kaliteli deli geçer kurşun gibi nah. Benim canım kafam deli, düşüncelerdeyim deli deli nah. Sözümdeyim dönersem hiç düşünmeden çekip vurun beni ey. Sözlerin yarısı cover ey. Rapçiler yapıyor cover ey. Benimse tek işim bowling, hatırla paraların iz kalır ey.
Sana saldım lan Mister P.
Demiştim en iyi versiyonumda olunca atarım bir büyük adım ve şimdi istesem de küçülmez adım.
Kandırdım. Tatlı yarim.
Batı yakarım parayı külü kalır. Klasik sokaklarım benim rekörlük kupe. Düzgün sokakların meşgul çocukları. Sekiz kat apartmanın bu henüz zemin tadı. Gülünü kopartamazsınız beton ormanları.
üç yüz dört kupayız.
Yüksek suda swim, swim, swim.
İsteyene Brawl Stars hesabı satabilirim.
Benden kuzeyden bir penguen.
on bin dolar.
Yüksek suda swim, swim, swim. Yüksek suda swim, swim, swim. Bilinmez de benden. Kuzeyden bir penguen. Yüksek suda swim, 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 swim.
Adam bir vurdu. bin sekiz yüz canım kaldı. Bakın vurmayın, ben size bir vururum. Brock seni yaktım çocuk. Ben bir vuracağım, öleceğim. Ultim olsaydı Frank'i bile keserdim de. Aa Brock'cum. Bana niye vuruyorsun? Ben sana vuruyor muyum? İnsafsız. Ben adama vurmuyorum, adam bana gelip vuruyor. Adam ikimizi de pazara yolladı. Sen niye bana sıkıyorsun? Arkadaşlar. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Fenerliler için size dün arkadaşımın attığı attığı videoyu göster anlatayım mı? Anlatayım mı? Anlat derseniz bir, anlatma derseniz iki ama ben yine anlatacağım.
Efendim arkadaşım.
Neredesin arkadaşım?
Evdeyim, video yapıyorum.
Neredesin?
Evdeyim. Arkadaşlar, arayan kişi arkadaşım. Videoyu kesemediğim için.
Ya
Yok, videodayım.
lan yoldayım ben. Sizin evin yolundayım. Bir gelsene bir dakika. Tamam.
Tamam, tamam maçım bitsin. Hatta geldim.
Hadi bak yolda bekliyorum. Bak bak.